Obezite, kronik yorgunluk, migren, nedeni bilinmeyen ödem, akne, ürtiker, egzema, İBS, gaz, şişkinlik, Crohn, ülseratif kolit, çocuklarda dikkat eksikliği sendromu, otizm ve benzeri hastalıklar. En sağlıklı olduğunu düşünerek yediğimiz gıdaların tüm bu rahatsızlıklara neden olabileceği hiç aklınıza gelir mi? Sadece çok sağlıklı olduğu için belki de çok sevmeden tükettiğimiz soya, brokoli, fındık, fıstık, buğday gibi doğal olarak tükettiğimiz besinler birçok şikayete neden olan faktörler olabilmektedir. Gıda intoleransından bahsediyoruz. İngiltere'de nüfusun neredeyse yarısında gıda intoleransı olduğu tespit edilmiştir. Tedaviye cevap vermeyen hastaların %70'i ila 80'inin temelinde gıda intoleransı yatmaktadır. Gecikmiş başlangıçlı gıda alerjisi de denilen gıda intoleransında şikayetleriniz, intoleransınız olan gıdayı aldıktan uzun süre sonra ortaya çıkmaktadır. Örneğin inek sütüne karşı intoleransınız varsa, sabah yediğiniz bir parça peynir, ertesi gün yorgun ve hasta hissetmenize sebep olabilir. Bu nedenle gıda intoleransı olan kişilerin çoğu, yıllarca ne yapacaklarını bilmeden normal hayat ve aktivitelerini sürdüremez, hatta bazı vakalarda çalışamaz hale bile gelebilirler. Gıda intoleransı nasıl gelişmektedir? Gıda intoleransı olan kişilerde pankreas ve mide enzimlerindeki problemler, geçirgen bağırsak sendromu veya bağırsak mantarı gibi birçok sebep, yenilen gıdalardaki proteinlerin bağırsakta uygun amino asitlere parçalanmasını engeller. Kana geçen uygunsuz amino asitler makrofajlar tarafından aynı bir virüs veya bakteri gibi algılanır ve savunma sistemi harekete geçer. Öncelikle makrofajlar tarafından bu proteinler yutulur ve makrofajlar savunma sistemine haber verir. Bu sinyalleri alan immün sistem bu proteinlere karşı immünoglobulin G üretir. Daha sonra bu proteinlerle karşılaşıldığında immünoglobulin G'ler bunları tanıyacak ve yok edecektir.
Gıda intoleransı gıda alerjisinden farklı bir kavramdır. Gıda alerjisi, immünoglobulin G aracılıklı ve anafilaktik şoka kadar gidebilen ağır bir durumdur. Gıda intoleransı ise gecikmeli kronik semptomlara neden olan immünoglobulin G aracılıklı bir durumdur. York Testi, gıda intoleransına neden olan besinlerin doğru ve güvenilir bir şekilde tespit edilmesi için uygulanan yenilikçi bir test yöntemidir. 25 yıldır gıda intoleransı üzerine çalışan YorkTest, 2004 yılından beri çok yeni bir teknolojiyle gıda intoleransını belirlemektedir. Birçok kuruluş tarafından desteklenen YorkTest, dünyaca ünlü alerji kuruluşu Allergy UK tarafından onaylanan tek gıda intoleransı testidir. Ayrıca İngiltere Kraliçesi tarafından da en yenilikçi ve başarılı şirket olarak ödüllendirilmiştir. York Testi, ülkemizde tüketilen temel gıdalarla ilgili olarak kanda her gıda için ayrı ayrı immünoglobulin G'nin 4 alt tipini birden belirleyerek aktif intolerans gelişmiş gıdaları tespit eder. YorkTest, klinik çalışmalarla etkinlik ve güvenilirliği kanıtlanmış bir testtir. 5268 hastayla yapılan çalışmanın sonucuna göre, York testine göre diyetlerini düzenleyen hastaların %90'ı York testini kendi pozitif deneyimlerine dayanarak her zaman tavsiye ettiklerini, %80'i bu test sonucunda sağlık durumlarının büyük ölçüde iyileştiğini ifade etmişlerdir. Kişilerin yaşam kalitelerini oldukça bozan obezite, kronik yorgunluk, migren, ödem, akne, ürtiker, egzema, İBS, gaz, şişkinlik, Crohn, ülseratif kolit, çocuklarda dikkat eksikliği sendromu, otizm ve benzeri hastalıklara belki de tek bir testle çözüm bulabileceksiniz. Daha sağlıklı bir yaşama merhaba demek için YorkTest.